Yo. <laughs> Ne kadar yine muhteşem, önemseyen bir kılıktayım. <laughs> Bu da üstüme yapıştı ayrıca yani bu sweatshirt'üm. Ay valla gözlerimi dinlendiriyorum bu beni video çekmekten. Gittikçe ne kadar rahatladım farkında mısınız yalnız şeyin karşısında, kameranın karşısında. Artık gerçekten gözlerimi dinlendiriyorum, umurumda bile değil falan. Tipim moduna geçtim. Neyse. Success arkadaşlar. Bu bir success'tir yani. En sevdiğim yazar ve 2 yılda anca bitti totalde. Başta 3. okuyuşum. Dün gece bitirdim gerçekten. Ben normalde bıraktığı, ya bitirdiğin yerde bırak olayını anlatırım yani. Bunu çok videomda bahsettim. Beni tanıyan herkes de bilir. Genelde öyle yapıyorum. Her ülkede bunu yapıyorum. Yani Türkçe bir şey Amerika'da bıraktığım da oluyor. Gerçekten Budapeşte'de de bıraktığım da oluyor. Ya da İngilizce bir şey Budapeşte'de de kalıyor. Bilmem ne falan. Yani öyle bir şey oluyor. Ama bunu yapıyorum. Burada İngilizce bıraktığım oluyor. Şu an Türkiye'deyim falan. Benim için fark etmiyor. Neyse. Ben kitap tutmam. Kitap tutan insanlara saygı duyuyorum. Bana o arkadaşlarım bir şey verirse okuyayım diye. Onu okuyup onlara geri veriyorum. Ben asla tutmam. Benim kendi kitabım bende yok. Annem de var imzalı. O benim ofisimde duruyor ama onun. Benim yok mesela. Ben alıp okuyup dağıtmaktan yanayım. Bunu böyle kafeler var bunları tutan. Yani böyle öğrencilerin çalıştığı falan birkaç tane var yerler. Ben genelde oralara falan bırakıyorum ya da bazen belirli böyle kafelerde falan da bırakıyorum. Banka falan da bırakıyorum. Yani gidiyorum oraya bırakıyorum, tamam mı? Bu seferkini otobüs durağına bırakmayı düşünüyorum. Önünde dururum bir tane boş olanın. İnerim 2 dakika arabadan bırakırım yani. Hani ne bileyim. Bu sefer içime niyeyse öyle doğdu, öyle yaparım diye. Yine içinde Sedna'nın tabii ki teşekkür kartları var. Çünkü ben bununla okuyorum. Yani yıllardır teşekkür kartları benim için kitap ayıracı. Hatta işte o oldu. Bunu bitirdiğim için çok mutluyum. Bunun şimdi sonuncusuna başlayacağım. O incecik bir kitap. 150 sayfa. Ona da başladım dün gece bunu bitirdikten sonra. Evet, bugün 1'de uyandım o yüzden. Neyse, bu benim için çok önemli bir şey. Bundan bahsetmek istedim. Kılığıma gram aldırış etmeden. Çünkü who cares? Yani en azından ben önemsemiyorum. Yani neyse. Dediğim şeyler daha önemli. Dediğim şeylere odaklan. Boş ver benim tipimi. Ya. Şimdi bir şey diyeceğim. Demek istediğim bazı şeyler var çok alakasız. Bu dünyanın en alakasız videolarından biri olabilir yani. Bu arada bu 24 saat sürdü şu. Yani bütün evin geri kalanı falan da süsledik falan. Ay bir şey diyeceğim. Bu bıraktın ya, bu yanılmıyorsam İngiltere'de çıkmıştı, tamam mı? Yani orada bir akım olabilir. Ben yıllar öncesinden öyle bir şey okumuştum ama yıllar yani 15 yıldan fazla olabilir. Gerçekten yanlış bir bilgi vermek istemiyorum ama İngiltere'de başladı diye biliyorum. Bitirdiğin yerde bırakıyorsun olayı. Millet böyle otobüslerde, işte metrolarda, bilmem nerelerde bırakıyorlardı falan, böyle bankta, şurada burada ve ben onu bir okumuştum, çok hoşuma gitmişti kitap tutmayan birisi olarak. Hep bir arkadaş arıyordum onu vermek için ama her zaman o kategorideki bir şey okumaktan hoşlanan çıkmıyordu falan.
Ondan sonra ben de böyle bir jest yapmaya başladım. Hani bulan insan belki sevinir. Okul böyle bir de kitap okunmasına bir teşviktir. Çünkü gittikçe pahalılaşıyor şu anda. Mesela bu ya bunun yazdığı şey bunun yani üçte biri kalınlıktaki bir şey yine aynı yazar. Yani ne yaparsa yapsın bu adamın kitabını alırım da. Mesela en son aldığım bunun 2,5 katı falan. <laughs> Bayağı pahalı. O yüzden hani buna teşvik de olur diye düşünüyorum ben. Ya belki ilgilenen birine çıkar. Lütfen ilgilenmiyorsanız ve tesadüfen kitaplardan birini bulursanız almayın, olur mu? İlgilenen biri alsın, okusun biri gerçekten. Ya da çok sevdiğine inandığınız, seveceğine inandığınız birisi varsa ona gitsin kitap lütfen. Ya bu benim için çok önemli bir şey. Ya bunu hani bestseller olsun, dünyada satıyor olsun ya da böyle 3 kişi almış olsun fark etmez. Bunu bir kitap yazarı olarak rica ediyorum. Çünkü bence o çok başka bir emek. Bunu doğum günü zamanım bir tane videoda bahsetmiştim. Böyle sanırım işte gelenek, görenek yok, nezaket kuralları gibi öyle bir videomun altında. Öyle videomun altında değil, öyle bir videomda. Öyle videomun altına yorum olarak yazdım, evet. <laughs> Hayır yani öyle bir videomda bahsediyor. <laughs> Neyse, geç uyanmanın şeyi.
Bu arada şunları da göstereyim. Bu Amerikan Servis. Bu birkaç yıl önceki Noel pazarlarından sanırım, Almanya'dandı bu, annem getirmişti. Şurada da var ama ben orada bir şeyler yazıyorum ediyorum. Sonra şu var, bu da Noel pazarlarındandı. Şöyle yani böyle şeyler yaptık minik. Şöyle. Ben kahvelerimi koyduğum bu şeyin içine bile şunları koydum. Çünkü bunları asacak bir yer bulamadım. Bunlardan hoşlanmıyorum çok. Ama şimdilik burada dursunlar dedim. Şu da iğnem, unutmayayım diye her hafta, hani geçen videoda bahsetmiştim ya. Her hafta bir tane olacak, 3 tane kaldı. O da burada duruyor. Yani neden burada? Çünkü köşe başında en çok asla unutmayacağım yer olduğu için bu.
Daha şunların pilini almadım şu miniklerin ama şöyle bir en son halini göstereyim yakından isterseniz. Yani yine bilmediğimiz yeni bir süs eklenmedi sanırım. Çünkü bu yıl daha almadık. Yani çektiklerimden ha şu fiyonk var, metal. Ama böyle çok gelmedi. Almadık yani hani şey, bu yıl sadece önceden olanlar var. Bu Avusturya. O videolarımdan birinde vardır bu oradan. Bunlar hediye. Şunların her rengi var. Bunlar hediye. Yani karışık karışık zamanlarda toplanmış şeyler. Şu minik mantarlar. Ay ben görünüyorum orada. Şunlar. Ayakkabılar bilmem neler falan böyle çıkıyor işte yıldıza kadar. Şunlar nasıl ama ışık olarak. <laughs> Bir de şu yıldızlar var. Şunu da annem asmış. Yani bakar mısınız? Yani. <laughs>
<laughs> Yıldızlar falan. Böyle. Bu aslında Halloween'dan bir şey. Halloween için. Şu simler görünüyor mu üzerindeki altın? Halloween için bu. Burası böyle, burası böyle ama ben yine de New Year Ghost olarak burada tutuyorum bunu. <laughs> Aa, bunu Fatma ablam vermişti. Bu şey çok büyük bu. Yani şu normal yani kalplerin süsler şu kadar mesela kalp süs. Bu böyle kocaman bir şey. Bu onda da var. 2 tane vardı. Geçen yıl onların evinde ben çok beğendim. Birini bana verdi. Biri sende olsun, biri bende olsun diye. Bu o. Şunlar falan benim en sevdiklerim. Ha bir de şunu arıyorum. Şu falan. Şu maviler. Bir de şu minik beyaz sedefli olanları seviyorum ben. Şunlar falan. Yani öyle işte genel olarak böyle duruyor şimdilik. Böyle Chinese şeyleri falan da var şuralarda falan. Neyse yani genel olarak bu yılda böyle oldu. 3 metreye yakın işte. Bu arada evde ben de şöyleyim. Hani.
Evet, ikinci günden merhaba. Şimdi bir kahve içeyim, bir kahvaltı edeyim, bir şey yapayım. Evden attım kendimi dışarı. Bir merhaba dedim ertesi günden. Çünkü bunlar yanımda. Bunları vereceğim, koyacağım bir yerlere, bitti. Dediğim gibi işte.
Otobüs duraklarının hiçbirinde yer bulamadığımız için yani şeylerdi. Dolulardı. Şöyle bir çardak buldum şöyle bir parkta. Yani ya dolulardı ya bilmem neydi. O da insanların eline direkt bırakmak gibi olurdu. O yüzden buraya bırakıyorum. Okay. Parkta artık kim alırsa kimin kaderi ise. Dediğim gibi bıraktım yani. Bir tane parkta çardakta dursun en azından boş. Ay finally. Gerçekten finally yani.
Ay berduşluk peki. Üçüncü güne geldik. Hala videoyu bitiremedik. Yani gözlüğümü şimdi çıkardım. Gözlük takıyorum. Şimdi önce kargoya gideceğiz tekrar. Önce bir eczaneye uğradım. 2 tane damla aldım. Bir gözyaşı, suni gözyaşı onları. Bir de bitkisel içerikli bir böyle iritasyona karşı falan bir şey aldım. Damla aldım. Lens kullanmıyorum bir süredir. 2 gündür falan yani bir süredir dediğim. Üçüncü iğnemiz olmaya gideceğiz bugün Perşembe. Bu Berdushing de oradan geliyor yani. Ama üf, o hiç umurumda değil var ya. Yani gerçekten hiç, ben niye böyle o... <laughs>
Evet, iğnemi oldum. Ondan sonra da eve geldim. Bütün işleri hallettim saydığım dışarıda. Tam kılığım şey değil mi ama Tanrım lütfen tanıdık birine rastlamayayım <laughs> falan. Ya tanıdık ama böyle sevdiğim. <laughs> Daha o zor zaten. <laughs> Burada neyse. Ya şükredecek ne kadar çok şeyimiz var ya. Yani 2 tane damla bile yani o kadar ne bileyim pahalı falan ki ama böyle yani gözlerimizin sağlığı, her şey. Arabayı bu kadar sağlıklı kullanabildiğimiz için bilmem ne, her şey için böyle şükretmek gerekiyor.
Yani değerini sahipken bilmek gerekiyor her şeye. Bir son dönemde böyleyim yani lenslerimi yeniledim ben. Hani zamanı geçmiştir ondan mı kızardı acaba diye gözlerim ama sonra yine de bir kızarık geldiler falan. Ya sahip olduğunuz her şeye şükretmeniz gerekiyor. Neyse çok şükür. Hagrid. <laughs> Neyse abi bu arada da bu yılki Harry Potter serime başlamadım. Yani yaklaşık kendimi bildim bileli her yıl bütün Harry serisini baştan sona izliyorum yani. Kasım, Aralık genelde öyle oluyor yani. Ritüel oldu artık. Mutlaka yapıyorum ama bu yıl Kasım'da ben başlayacağım şeylere Noel ağacı gibi başlamadığım için daha o kaldı. Hatta çok özlediğim ve çok sevdiğim, yani gerçekten ilk beşimdeki bir arkadaşım var. Benim için de çok değerlidir. En örnek aldığım sözünü dinlediğim, çok da bahsederim burada üstü kapalı. Kendisinden ona mesaj atmıştım. Yanıt vermiş da şimdi dinleyeceğim. Şu videoyu tamamlayınca, çünkü video namus meselesine döndü. O yüzden tamamlansın istiyorum. Hani 3 gün sürmez yani bir şey. Bu arada film çok güzeldi. Feyyaz Yiğit. Her zamanki gibi mükemmeldi. İnanılmaz yetenekliydi. Haluk Bilginer'e zaten denebilecek hiçbir şey yok yani hani Oscar. Yani ne yaparsa yapsın Oscar'lık o zaten. Yani hani o. <laughs> Onun için yapılacak, denebilecek hiçbir şey zaten yok da ben Feyyaz Yiğit'i çok sevdiğim için yani bence film çok güzeldi. Reklam değildir arkadaşlar. <laughs> Filmde de geçerli mi bunlar acaba? Gönülden tavsiyedir falan. <laughs> Ya bizim gibi insanlardan ne istiyorsunuz ya? Gerçekten yani kendi halinde yaşayan. Yeter ama ya. Neyse. Teddy bear pijamalarımla ve Christmas tree'imle bu videoyu kapatıyorum. Tüm güzelliklere şükürler olsun. Ve tüm kötülüklerin gidişine de şükürler olsun. Yani Tanrı'nın sizi kurtardığı hiçbir şeye ve hiç kimseye dönüp bakmayın bile lütfen. Ben bir şeyi silene kadar böyle ya da birisini belki çok çaba sarf edip böyle çok şey yapıyorum, hani kendimden çok veriyorum ki bence yanlış. Bu da dersim olsun benim son bir yıllık, neyse. Ama ondan sonra mesela benim gidişlerim nokta oluyor. Bu bir kişiden olabilir, bu bir yerden olabilir, bir iş olabilir, bir şey olabilir. Yani hani bir şey kapanacak olabilir, bilmiyorum yani herhangi bir şey. Ama o böyle yani hiçbir şeye bakmıyorum. Yani ne fake account'um oldu şimdiye kadar, ne dönüp bakmışlığım oldu. Asla yapmadığım bir şeydir o benim. Zaten hani hata yani hani hayatınızda böyle Alakanız olduğu için bile kendinizden utandığınız ve hani şey kendinize saygısızlıkmış gibi <laughs> gelen insanlardan bahsetmiyorum yani de sadece. Ama hani gerçekten her şey için diyorum. Yani şu saatten itibaren Bursa'dan taşınıyorum diyorsam o Bursa benim için komple bitiyor ve şu an niye gecenin köründe aklıma Bursa geldi bilmiyorum bile. Yani gerçekten tekstildendir büyük ihtimal. Neyse yani <laughs> ama anladınız. Hayatın sizi kurtardığı şeylere, Allah'ın sizi kurtardığı şeylere dönmeyin. Ve sahip olduğunuz tüm güzelliklere şükredin. Bunu benim düşmanlarım da izliyor. Dostlarımdan çok düşmanlarım izliyor. Ama yani it is what it is yani yine de söylüyorum. Çünkü herkes ne bileyim. Ya yine de söylüyorum ya. Yani o da benim benliğim olsun. Okay? <laughs> Bu da böyle bir videoydu yani. Öyle. <laughs> Görüşürüz. Bye.